Mahluklar kardeştir, Türk'e laf atan kalleştir. Eray taktıysa sana banı yedin demektir. Kız erkek yok burada, mahluk ve mahluke. Laf attıysan bitti işim, bekle geliyor sikertme. Grupların tanrısıyız, Adolf Hitler yanlısıyız. Yakar geçer kırar döker, yine de laf attırmayız. Burnunu sokma yumurta, biz mahluk krallarız. İnsan olana insan, hayvan olana baytarız. Mahluklar geliyor bak destur, yabancı geri dur. Mahluklar geliyor bak destur, yabancı geri dur. Mahluklar geliyor bak destur, yabancı geri dur. Mahluklar geliyor bak ban. E haydi ban, ban sesleri yükseliyor bak. Mahluklar taarruzda, paylaşımlar zirvede bak. Adminler tahtında, buradaki herkesin aklı fikri firarda. Normal insanlar ama dostum, burası mahluklar. Korkarlar bizden, bir bok olmaz sizden. Sidikli yumurta, siklenmez burada. Adımız mahluklar, yeter mi bu kadar? Bence yetmez. Hadi mahluklar like. Hepinizi seviyorum. Prim için değil, sadece sizi sevdiğim için çektim. Saygılar.